Arkadaşlarım, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Merkez Yürütme Kurulumuz adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Erol Eş Başkanımız bütçeye ilişkin kısa bir değerlendirme yaptı. Şu saatlerde SES Genel Merkezi'nde diğer eş başkanımız ve MYK üyelerimiz tarafından Sağlık Bakanlığı bütçesine ilişkin hazırlamış olduğumuz rapora dair bir basın toplantısı gerçekleştiriliyor. Sağlık Bakanlığı bütçesine ilişkin ayrıntılarımızı orada ifade ediyoruz. Yarın da tüm Türkiye'de kamu sağlık kurumları önünde Sağlık Bakanlığı bütçesine dair taleplerimizi, görüşlerimizi ifade edeceğiz. Fakat özet olarak eğer ifade edersek, Sağlık Bakanlığı bütçesi OECD Avrupa Birliği ortalamalarına baktığımız zaman yüzdelik dilim olarak genel bütçenin içerisinde çok çok az bir yeri kapsamaktadır. Dünya ortalaması %12'lerde, 13'lerde, 14'lerde iken Sağlık Bakanlığı'na sağlığa ayrılan bütçe bizde %6'lar civarındadır. Fakat bu %6'lık dilim içerisinde de kamu sağlık kurumlarına yatırım yok. Ücretsiz, nitelikli, erişilebilir ana dilinde sağlık hizmetine ilişkin bir bütçeleme yok. Daha çok bu bütçeleme sermayenin çıkarları doğrultusunda şehir hastanelerine aktarılan, özellere aktarılan bir Sağlık Bakanlığı bütçesiyle karşı karşıyayız ve sağlık emekçileri de yok. Bugün kamu emekçileri içerisinde en düşük ücretlere, temel ücretleriyle çalıştırılan kesim sağlık emekçileri. Ve biz buna da itiraz olarak aslında 30 Kasım'da bütçeden payımızı istiyoruz diye geçinemiyoruz şiarıyla Ankara'ya hareket edeceğiz. Yarın Adana'da da Sağlık Bakanlığı bütçesine ilişkin geniş kapsamlı bir değerlendirme, bir basın açıklamasıyla gerçekleştireceğiz. Basın emekçilerine de yerimizi ileteceğiz. Fakat ben burada biraz daha özel bir konuya değinmek istiyorum. Burada açıklama yapma gereği aslında sendikal örgütlenme özgürlüğünün önüne nasıl engellerin konulduğuyla ilgilidir. Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım. Evet, 30 yıl önce biz sendikal mücadeleye başlarken yasada ve anayasada sendika kurulabilir diye herhangi bir kavram yoktu. Biz bu bizim meşru hakkımızdır dedik. Fiili bir mücadeleyle sendikalarımızı kurduk. Sendikalarımızı kurarken büyük bedeller ödedik. Büyük zorluklar yaşadık. On binlerce, yüz binlerce soruşturmalar geçirdik. Binlerce sürgünler yaşadık. Fakat Türkiye'deki kamu emekçileri açısından bir kanal açtık. Kamu emekçilerinin örgütlenme özgürlüğünü açtık. Bizim açmış olduğumuz bu kanalda bugün elinin üzerinde iş kolumuzda örgütlü sendika var. Fakat bazı sendikalar var ki iktidarlara göre büyürler. İktidarlar eliyle güçlendirirler. Burada da Müdür olarak atanan liyakatsiz kişiler tarafından bir sendika kayrılıyor sadece. O sendikanın yetki alması için burada çalışanlar tehdit ediliyor. Çalışanların zorla, baskıyla bu sendikaya geçirilmesine yönelik yaklaşımlar var. Buradan Bakım Hizmetleri Müdürünü uyarıyoruz. TCK'ya göre de bu suçtur. 2 yıl ile 5 yıl arasında hapis cezası vardır. Bir diğeri görevini kötüye kullanma suçu işleniyor. Evet, biz buna karşı fiili bir mücadele yürüteceğiz. Demokratik mücadelemizi de yürüteceğiz fakat aynı zamanda hukuksal bir mücadele de yürüteceğiz. Biz çalışma yaşamının demokratikleştirilmesini istiyoruz. Liyakatsiz idareciler olduğu sürece iş yerlerinde çalışma barışı da olmaz, halka nitelikli bir sağlık hizmeti de sunulamaz. Bu nedenle de burada idarecilik yapanların emekçiler tarafından seçimle belirlenmesini istiyoruz. Ve bunun mücadelesini yürütüyoruz. Emekçiyi tanımayan, halkı tanımayan, halkın sosyolojisini bilmeyen insanlar idareci oldukları zaman en basit deyimiyle sağlık hizmetlerinin niteliksizliği ortaya çıkıyor, çalışma barışı bozuluyor. Buradan başhekime de seslenmek istiyoruz. Bu türden idarecileri burada tutmaması gerekiyor. Bir diğeri, burada çalışan emekçilere seslenmek istiyoruz. Sendikalar dediğiniz emekçilerin öz örgütleridir. İşverenle, idarecilerle muhataplık ilişkileri vardır. Emekçilerin haklarını ve çıkarlarını korumak için mücadele ederler, muhataplık ilişkisini geliştirirler. Fakat öyle girift bir hal almış ki burada. İdareciler bir sendika büyütmeye çalışıyor. İnsanlar işe başlarken zorla işe başlama formlarının arasına sendika üye formunu koyup insanları örgütlüyor. Oda oda geziyor, birim birim geziyor. Emekçileri odalarına çağırarak şu sendikaya üye olacaksınız diyor. Bu da yetmiyor. Bu sefer bu büyüyen, güçlenen sendika üyelik anlamında elbette ifade ediyorum, İdareci belirlemeye kalkıyor. Biz buradan tüm emekçilere söylemek istiyoruz. Eğer idareciler sendikacılık yapacaksa sendikaya gerek yok. Sendikacılık idarecilik yapacaksa o zaman idarecilere gerek yok. Tüm emekçiler hiçbir şekilde korkmasınlar. Hem anayasal hem yasalarla bu hakkımız güvence altına alınmış. Uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış.
Her şeyden önemlisi de bizim fiili ve meşru mücadelemizde, bizim örgütlü gücümüzde, bizim direnme gücümüzde güvence altına alınmış. Ses buradadır. Ses her yerdedir. Bu baskıların hiçbirine boyun eğmez diyoruz. Emekçilere çağrımız budur. Bu yandaş, biz bunlara sarı sendika bile demiyoruz sevgili arkadaşlar. Dünyada sarı sendikanın literatüre giriş şekli bellidir. Sarı sendikalar da belirli dönemde üyeleri için, emekçiler için tabandan bir baskı geldiğinde mücadele etmek zorunda kalırlar. Fakat bu sendikaların emekçiler adına hiçbir mücadelesi yok, hiçbir kazanımı yok. 7 dönemdir, 14 yıldır toplu sözleşme imzalıyorlar. Sefalet ücretlerine imza atıyorlar. Hatta ve hatta 2-3 önceki toplu sözleşmede tüm emekçiler hatırlar. Hükümetin önerdiği zam oranının altında bir zam oranı önerdiler ve hükümet balıklama atladı o zam oranına. Bu derecede emekçilerden uzak, hesap kitap içinden uzak bir şekilde çalışıyorlar. Emekçilere son kez çağrımızdır buradan. Tüm basın emekçileri aracılığıyla da bu çağrıyı yeniliyoruz. Ses var, umut var. Bizim bunlardan korkacak, idarecilerden korkacak hiçbir durumumuz yok. Bu örgütlenme kanalını açan 30 yıllık mücadele birikimi olan bir örgüt olduğu yerde duruyor ve bu arkadaşlarımızın da çalışanların da hiçbir kaygısı olmasın. Her koşulda demokratik mücadeleyle, hukuksal mücadeleyle yanlarında olacağımızı ifade ediyoruz. Hep katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.